Evet, selamünaleyküm. Evet, arkadaşlar, kıymetli başkanlarım nasılsınız, iyi misiniz? Kıymetli basın mensupları, çok değerli teşkilat mensupları, hepiniz Pendik ilçemizdeki bu tanışma ve kaynaşma programına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tabii bizler e, geçen hafta Cumartesi günü Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın tensipleriyle Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Başkanı olarak atamamız oldu. Atamamızı yaptık elhamdülillah. Tabii atamamızdan önce de bir beş aylık vekalet sürecimiz vardı. Bu vekalet sürecinde de zaten biz bizim teşkilat yapımızda asalet vekalet mevzuatı olmaz. Biz sanki bir asil il başkanıymış gibi çalıştık. Burada neler yaptık? Burada biz aslında İstanbul teşkilatlarının normal bina olarak baz alırsak temellerini atmış olduk. Ve şu anda beş ayın sonucu da, sonucundan da e, asaleten atandığımız zaman da işin aslında en zor tarafını bitirmiş olduk.
Evet.
Şimdi bizim işimiz çok kolay. Biz şu anda Pendik ilçesindeyiz. Sabahleyin saat dokuzda Şile'den başladık. Çekmeköy, e, Sancaktepe, Tuzla ve şu anda Pendik'teyiz. Şimdi bundan sonra Kartal, Ataşehir, e, Maltepe ve Kadıköy'e uğrayacağız. Tabii biz ne diyoruz? Seçim zamanı değil, geçim zamanı da halkın yanında olan bir siyasi partiyiz. Bunu bugün de göstermiş olduk. Seçimler daha yeni bitti. Ama bizim teşkilatlarımız ayakta elhamdülillah. Şuraya bakın. Hangi siyasi partide böyle bir teşkilat mensubu? Lütfen basın mensupları şöyle bir çekin. Şu anki mevcut iktidarda dahi bu kadar kalabalığı ortada göremezsiniz. Mevcut iktidar ortağında bizim bir sınıf arkadaşımız var. Bizim arkadaşımız şu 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 meseleyle alakalı bizi aradı. Dedi ya başkan ne yapıyorsunuz dedi ya. Biz dedi üç aydır dedi ilçeyi açmıyoruz dedi mesela. Şu an iktidarda olan bir partinin ilçe başkanı. Bizim hedefimiz nedir? Liderimiz Doktor Fatih Erbakan'ı Allah nasip ederse iki bin yirmi sekizde, tabi hedef şu an iki bin yirmi sekiz gibi gözüküyor ama seçim daha erken olacak. Ya iki bin yirmi beşin son çeyreğinde ya da iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde seçim olacak diye bir öngörümüz var zaten bizim. Ama biz ne yapıyoruz? Sanki bir hafta sonra seçim varmış gibi sahalardayız. Teşkilatlarımız sahada, il teşkilatlarımız sahada. Bizim hedefimiz liderimiz Doktor Fatih Erbakan'ı Allah nasip ederse bu ülkenin başına Cumhurbaşkanı yapmak. Her zaman şunu da söylüyoruz. İstanbul teşkilatları olarak, Yeniden Refah Partisi teşkilatları olarak ve Pendik teşkilatı olarak da biz iki şey için siyaset yapacağız. Bir, Allah rızası için siyaset yapacağız. İki de liderimiz Doktor Fatih Erbakan'ın arkasında siyaset yapacağız. İnşallah hem e, Pendik teşkilatımızın çalışmalarını takip ederek sizler de kıymetli başkanım bu yerel basındaki kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ilçemizin ve il teşkilatımızın çalışmalarını servis yapalım. Bunları da yayınlasınlar.
Hay hay.
E, kıymetli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun sizlere de.
Teşekkür ediyoruz. Tabii biz çok kıymetli bir miras aldık Fahrettin Başkanımızdan.
Eyvallah. Oo, evet, evet.
İnşallah bu mirası daha da böyle kuvvetlendirerek, daha da böyle e, kallavi hale getirerek inşallah biz de Yeni arkadaşlarımıza Allah nasip ederse bu bayrak değişimini önümüzdeki süreçlerde yaparız.
İnşallah.
Ee, biz de görevimizi e, layıkıyla Rabbim bize, sizlere, hepimize yapmayı nasip etsin.
Eyvallah.
Biz tekrar şeref duyduk, onur duyduk.
Estağfurullah. O şeref bize ait başkanım.
Ayaklarınıza sağlık.
Ne demek?
Değerli başkanlarımıza da, sayın başkanlarımıza da, değerli il yönetim kuruluna da tekrar hoş geldin diyoruz.
Evet. Hoş bulduk. Tabii, tabii bugünkü ziyaretimizde bizim il başkan yardımcılarımız, bölge başkanlarımız, il sorum, ilçe sorumlularımız ve disiplin kurulu başkan, başkanımız da bize eşlik etti.
Allah razı olsun.
Bize eşlik eden kıymetli başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Tabii senin e, Fahrettin Başkanımız gibi Pendik'te siyasette duayen olan bir insandan koltuğu devraldınız. Bu çok aslında hem güzel hem zor.
Evet, evet. <laughs>
E, çok güzel derken rahat bir teşkilatınız. Zor derken de biraz daha bayrağı ileri taşımanız lazım.
Daha ileriye taşımamız lazım haliyle.
İnşallah hep el ele vererek e, zaten Fahrettin Başkan'ın Pendik'teki işini bitirdi.
İnşallah başkanım. Evet.
Şu an il teşkilatında Allah nasip ederse.
Kendilerine de hayırlı olsun bu arada.
Evet, eyvallah.
<laughs>
İstanbul'da İstanbul otuz dokuz ilçesinde Pendik'te, Pendik'te yapmış olduğu başarılı çalışmaları, başarılı çalışmaları orada yapacak inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet, hayırlısı olsun.